Döner nedir? Döner kimdir? Bir ayrana en esaslı demdir. Faruk abi bize 3 çay gönder. Cavit siktir. Döner pandemiktir.
Döner nedir, döner kimdir? Bir ayrana en esaslı demdir. Faruk abi bize üç çay gönder. Cavit siktir, döner pandemiktir. Peki bir şey soracağım şimdi sana. Dönercide çalışanların hepsi dönerci midir?
Yo. Garson var, kasiyer var, çaycı var. Ha. Bir dakika.
Heh, şimdi geldi tavuğun kafası.
Dönerbaz, döner şör,
Dönergah, döneran, dönerci,
döner dar, dönerist, dönerbaz, döner şör, döner dar,
döner dönergah, döneran, dönerci,
dönerist, döner. Tombik silindir üçgen. Faruk abi bize üç daha gönder. Ne etiyle oluyor kardeşim bu döner? Kedi de değil, köpek de değil.